Merhaba, Coldwell Banker Aden Gayrimenkul, Eryaman Şube Gayrimenkul Danışmanı Mete Katırcı ben. Sizlere bugün Ata Mahallesi'nde bölgenin en geniş peyzaj alanına sahip 4 bloklu ultra lüks dairemizin tanıtımını yapacağım. Dairemiz 165 metrekare net kullanım alanına sahip olup geniş ve ferah odalara sahiptir. Tüm dairelerde tam besleme jeneratör ve merkezi ısınma sistemi vardır. Ailenizle güzel anlar yaşayabileceğiniz yarı olimpik kapalı havuzumuz ve çocuklarınız için tüm ayrıntıların düşünüldüğü sosyal alanlarımız mevcuttur. Bu dairemizle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz.
Not true. Just try, just try, just try.